<laughs> Kurcalıyor amına koyayım. Kaan adam birinin animasyonunu yaptı. Kaan'ın arkasına da biri geldi, o da ona milli deniyor.
Götünü tarafa.
Tren oldu. <laughs> İşte dayı Human Centipede. Human Centipede oldu dayı.
He?
Battle Royale.
Human Centipede.
Gas is approaching your position. Move to the safe zone.
Yo, hiç iş olmuyor. 6 tane var. Tamam. Hı?
Psycho.
İkinci birinciliğimizdi değil mi o?
Ha?
Hala.
İkinci birincilik.
Sesin gelmiyor.
Hala.
İkinci.
İkinci birincilik değil mi?
Evet. Doruk abi kulaklıktan memnun musun? Nasıl gidiyor?
Tabii ya. Vallahi 10 numara 5 yıldız abi.
Jix değil mi? Aynen öyle.
Ya buna alışmamız lazımmış demek bizim bir iki gün ya. Abi yanımda adam osursa duyuyoruz onu.
Eliminate all targets in the AO.
Aynen vallahi.
Aa, iki squad abi, yanlış saymadım. Sizin sayda giden olmadı ama bu benim sayda biraz arkada.
Gürhan buraya makinalı bıraktım arkaya kanki.
Benim yanımdalar abi. Siz o kırmızıyı görüyorsunuz değil mi abi?
Aha çatıda herif.
Güle güle.
Ne koştun be orospu çocuğu.
Ha, saklanabilirsen.
Malım ya abi.
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate is redeploying. Stand by.
Doruk abi. Beni korusana burada.
Evet.
Ben bir drone havalandırıyorum. Burada dibimizde bir yerde bu götler. Aa gitmişler.
Oo.
İşaret diyeceğim, vagonlar var ya kanki.
Aa, altta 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 burada. Tamam. Burada Ciger benim olduğum yerde.
Aa gitti o da. İşaretliyorum hepsini abiler. Ortalık çok fena karıştı.
Gördüm.
Yukarıdan temizleyebiliriz.
Biri gitti.
Hemen altımızda iki kişi. Merdivenin altında iki kişi var.
O öldü merdiven.
Target down.
Vagonların oraya biri kaçtı. Kaan vurdun mu vagonların oraya kaçanı?
Yok.
Senin önünde bir yerde o, haberin olsun. Şu araya girdi herif.
I'm moving.
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Ah vurdum lan.
Molotof.
Ya. Of.
Vagonu delip geçti vallahi dayı benim mermi. Zorlamasaydın tam atmaya başladıydım zaten. Abi yok bir şey yok.
Be advised, there's an enemy team hunting for you.
Aha.
Aha, harbiden ha. Kaan'ın öldüğü yerdeyim ama kimseyi göremiyorum.
Gas is moving.
Kral bana para atsana. Kaan'ı kaldırayım.
Niye gelirim? Nerede?
Sen
Yanında.
Gel.
kaldırabiliyorsun zannettim ben, o yüzden şey yapmadım bu arada.
Yok tamam, ben sende para yok diye Doruk abiye söyledim ya.
Yok, öncesinde vardı. Tabii yine o kadar yok.
Can someone use this? Someone drive.
Adamlar da sevmediğimiz yere adam atladı abi.
Sevmediğiniz yeri bir ben çözemiyorum.
Şu query aşağı query var ya abi.
Sarı.
Tamam.
Query'nin öbür tarafı.
Kaan, ikisi de sana geliyor.
We're not all here.
İki kişi var orada minimum.
Regroup in the safe zone.
Benim gördüğüm. Bir tane de
Biri de havada. Gitti armora.
Patlattım armorunu.
Bir tane de yerde.
Çatıda vardı bir tane de sanki.
çatıdakinin armoru yok. Şurada var bir tane. Yarım şeyde çatıda.
O eviye gerek var mı?
Burada burada.
Tam temiz. Şimdi ikinci silahını aldım.
Öyle kral.
Bizim bandiciler öldü.
Adam kaldırıyorlar.
Vendor here if you need supplies.
Burada. <laughs> Amına koyayım de. Kuer ya. Bu evi açacağım.
Request recon flyover.
UAV entering the AO.
Arabayla mı yaklaşsak lan ne kadar?
Loadout da indirebiliriz. Tunus iyiyse o ayrı.
Fena saymaz da paralar çok boktan durum şu an.
I'm moving.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Üst kattalar. Bizden haberleri yok adamlar.
Burada da var.
Abi ya ben anlamıyorum bu işi.
Üst katta.
You're in the gulag now.
Abi sikeceğim ben hep var ya.
Fight to earn redeployment.
Yuran girdi çıktı amına koyayım.
The fight begins.
Abi iki kişi var dedim. Zaten.
Get ready, you're next.
Yani UAV'de iki kişiydi.
Win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done.
Tamam da işte ikisini aldı sandım ben de. Bakmadım ki Kilfeed'e.
Yani
Beat them down or capture the objective. You're going back to the front line. You earned it.
Of.
aynı eve atlayabiliriz. Şey, eline sağlık.
Yukarıdalar abi.
Bina mı? Okey.
Aynen bu evin tepesi.
Surprise motherfucker. Yukarı temiz.
Bounty target is down. Well done.
Buranın şurayı geçen gün öğrendiğim iyi oldu.
Friendly drop bag headed your way.
Oha adam.
I have a care package here.
Çok şükür amına koyayım.
Ben şey indirmiş şunu.
Loadout. UAV
Allied UAV overhead. Gas is closing in.
Loadout'a gidiyorum arabayla.
Relocating the safe zone.
Siz bu arabayı alırsınız, ben kamyonu alayım.
I will drive.
koşuyordum en son. Doruk abi alır inşallah.
Aracı mı aldın?
Ben alıyorum abi.
I'm moving.
I'll go for a ride.
Can someone use this? I'm the driver.
I will be driver.
Get in, I'm driving.
Ben sürmüyorum abi. <laughs>
I'm your wheelman.
Ben mi sürüyorum lan? İyi.
C'ye bas abi.
Neyse süreriz ya.
Bounty target has been marked. Kill them.
Bu ne ya? Adam arkada.
Şeye doğru.
I'm the driver.
Bounty yine koyar amına koyayım. 20 saniye kaldı. Karşılarız bunları. Görev de yapanlar var. Bunlar görev yapıyor. Aynen bu evin içinde.
Bu görev yapanlar bunlar.
Abi bırakın gelsinler, çok girmeyin. Sev kapanmaya başladı.
Tamam.
Pikleyecekleri şu yukarıdaki büyük kapı var. Aşağıda küçük kapıyla şeyi var. Bir de binanın solundan kaçabilirler. Solundan kaçıyorlar.
Target sighted.
I'm the driver.
Git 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 git.
Önünde abi.
Bounty target is down.
Elinize sağlık.
I'm your driver.
I'll ride this up.
Bu evimiz var mı?
I'm going.
Hurdayı kamyonun üstüne. Abim önümüzdeler.
I'm moving.
Çok iyi abi.
Abi devam. Wipe.
Elinize sağlık abi.
We got us a
Roket attı.
Geldim biliyorum.
Lord Abdullah.
Yeterince şey var. UAV var.
Allied UAV overhead.
Mark out, moving.
Self revive'ım yok, alayım. Alamam neyse.
I found this if you need it.
Vendor here if you need supplies.
Cancel my last.
Araba.
Çıktılar.
Grid marked, call for fire.
Call airstrike.
This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound.
Düştü teki.
Triple kill.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
4 kişiydiler.
Öksürüyor. Elinize sağlık.
Gaz maskesi var mı burada fazladan?
Yok abi.
Parayla
Sepetten mi olur?
Abi şuradan parayı alacağım abi, dur.
alabilirim sana. Buraya armor plate bıraktım iki tane.
Oho Güran abi. <laughs>
Parayı aldım abi.
24K Allah bereket versin abi.
Can someone use this?
Bir advance çalışır artık ya.
Şeyi olmayan var mı? Hani herhangi bir aygıt olmayan.
Fullüm abi.
Ben de.
Advance'e başladım.
Allied UAV overhead.
Çok iyi abi.
Şehir full abi. Direkt karşıya geçelim istersen.
Aynen abi. Mis gibi.
Someone drive.
Hem orayı temizleriz.
Objective is to eliminate the bounty target.
Şu nerede?
Mark out, moving.
Hepsi binada.
Never mind.
Abi arabayla beni alabilir misiniz? Maske almayı unuttum. Ben düşerim büyük ihtimalle gaza. En uzak köşesindeyim çünkü.
You're losing ground.
Tamam.
I'm driving.
Siz bende gelmeyin de 4 kişi birden düşmeyelim düşeceksek. Abi arabanın geçeceği yol şu otoparka geliyorum.
Tamam, biraz daha iyi gibiyim. Çaprazına doğru gelebilirsin dışarıdan. Beni görüyor musun? Eyvallah kral.
EP.
Rampa var.
Let's go.
Çok uzak köşesinde.
Bu kanalda var ya, poligon yapabiliriz.
Enemy UAV overhead.
Köprüden geçiyorlar beyler, sağınızdalar.
Tamam, ağaçta indim ben.
Allied UAV overhead.
Sniper bakıyor ya.
Biri down. Bu da down. Siyah da down.
Bounty target is down. Well done.
Evin köşesindeki de down. Şurada var.
X-ray. Enemy UAV overhead.
Bir tane de o ayağında vardı.
Enemy contact.
Poligon amına koyayım, poligon. Siktir, mühimmat bitti. Munition box alayım buradan.
Team wipe oldu.
Munisyon aldım ben.
Ben UAV alıyorum.
Munisyonu saldım.
Kanaldan gitmeye çalışan bir tane vardı, öldü mü o?
Bu galiba vurdum.
Tamam. Yok. Ah siktir bu.
Gas is moving in.
Vuramadım.
New safe zone located.
Bu evimiz var ha ona göre.
Bas kral bas. Çok kalabalık oynarken.
Allied UAV overhead.
Sepetten bu adamlarını kaldırabilir para yüklüyse. Bak gazdan geliyor 2-3 kişi daha. Safe'e yakınız zaten.
Bu sepet iki kırmızı şeyin arasındaki değil mi?
Enemy UAV overhead.
Orası tehlikeli biraz abi. Yakıncılar.
Wipe oldu bura. Daha bir squad daha var.
Bir tane daha var.
Kaçıyor.
Düştü.
Kaan, gazdan gelenler vardı.
Allied UAV overhead.
Precision.
Çok iyiyiz.
Ben
You're losing ground.
Safe'e dönebiliriz.
seriden bir UAV daha alıyorum.
Neyse. Bir çekeceğim.
Sağımızda açıkta bir eleman olacak abi. Gördüm. Bir an önce Karsaba'ya girelim. Biz poligon olmayalım.
Of.
Kalabalık bir squad.
Düşürürseniz haber verin. Precision sallıyorum.
Ben düşürdüm öldürdüm abi.
Okey.
Bu evi kaldı mı?
Yok.
Tamam.
Bende var, açtım.
Allied UAV overhead.
Çok iyi abi. Sepet. En azından hani şu...
Şurada bayrağın orada 3 kişi.
Aha. En azından rahat pushlayabiliriz. Öbür türlü ağır gidiyoruz.
Pencereden bakıyorlar, dikkat edin.
Roketi.
Pencereye sağ dağdan roket attılar. Sağdan.
Aynen.
Aynen gördüm.
Şurada.
Target sighted.
Pikledim, al kelleyi Güran.
Aldım. Yani armoru gitti. Ölebilirsiniz.
Düştü o adam. Hit yemiyor.
Nerede Kaan?
Öldürdüm.
Taşın arkasında. Ben kendimi kaldırıyorum.
Şuna.
Aldım ben seni.
Moving this way.
Gas is moving in.
Benim mühimmatım bitti amına koyayım.
New safe zone located.
O dağın üstündekiler ghost bu arada.
Allied precision airstrike incoming.
Bir saniye buradalar abi.
Beware.
Bir saniye.
Tamam, ben binaya şey attım. Precision attım. Damage yiyor genelde.
Teki.
Friendly drop back.
Of, üçü de burada.
Abi yine arkadan vuruyor ya.
Gitti biri daha. Bir kişi kaldı beyler. Yukarıda. Biri daha gitti. Bir tane kaldı.
Abi roket moket atıyor. Ya. Dağınızda adam var.
Ya adamda kalkan var ya şerefsiz. Aha düştü. Senin ölünü dirini var.
Orospu çocuğu.
UAV'yi açtım.
Request recon flyover.
<laughs> Abi pompalı.
Dağdaki adama yardım lazım.
Entering the AO.
Şey toparlanıyorum ciğer.
Gas is closing in.
Geldim Güran, yanında mıydı?
Solda dağda.
Orospu çocuğu. Kanki seyfe doğru koş. Yani sürün.
Self revive'ın varsa bas.
Mark a drop point for your team. You'll lead them
Düştü
Çok iyi abi.
in.
senin şimdi.
Tamam, sepetten kaldıralım bizimkileri kral.
Be advised, UAV is bingo fuel.
Koş koş sepete.
Tamam.
RTB for resupply.
Safe kapanıyor.
Tamam gidiyorum.
Tamam.
Kilitlendi onların ikisi oraya.
UAV alır basarsın. Plate alırsın.
İnşallah adam yoktur burada.
Request recon fly.
8 var daha.
UAV entering the AO.
Ha, sağda. Evin içinde. Düştü.
Helal kral. M13 nasıl?
Jilet.
Gas is moving in.
Bir
Evin
Burada adam var.
Safe
tane daha var.
içindeki.
zone located. Lock out.
Düştü.
Evin içine yardıma geliyorum.
Ben pistollüyüm.
Be advised, UAV is bingo
Tamam ben
Kanki bir
fuel.
devam.
saniye, acele etmeyelim.
RTB for resupply.
Birini yedim bu arkadan.
İyi. Yeter sensör koymuş.
Buradalar.
İki kişi. Hizadalar.
Birini düşürdüm.
<laughs> Neyle vuruyorsun amına koyayım? Plate var mı?
Burayı Ben de var atıyorum ciğer buraya. Bir tane attım. İki tane var. Hatta abi diğerini de al abi.
Sağınızda adam olacak.
Al abi bunu da al. Fullleyici.
UAV falan var mı sende kral?
You've got gas moving in.
Yok.
Aldın mı hiç o sepetten?
Air strike var.
Tamam.
Allah.
Kırmızı ev adam. Kırmızı evin içi sol cephe. Şey sol göz.
Abi oraya air strike atıyorum. Attım
Allied
Evin içine
abi.
precision airstrike incoming.
vurmaz. Tamam.
Be aware.
Neyse ben önlem amaçlı.
Şey kapılara yakınsa vuruyor yavrum ya.
Adam var. Güran abi.
Nerede?
Şurada şu ev.
Enemy UAV overhead.
Tamam onu düşürdüm. Tamam.
Eline sağlık abi. Güran abi aldım ben.
Psycho'ya gidiyorum ben ya.
Ev var mı? Sakin.
Bombalayın şu içeriği, bombalayın.
Less than 10 remain.
Düştü, düştü.
You're close now.
Düşürdüm ben de birini.
Gas is inbound.
Bombaladım ben de ama geç kaldım.
Mark.
Sakin. Temiz gibi. Üst katı var mı burada?
Abi bu çok bok bir durumdayız şu an. Çıkalım şuradan, dağılalım. Hah.
Yandaki ev geçecek.
Ananı sikim şurada. İşaretlediğim evde kapıdan vurdu beni. Ha, o aradan vurdu.
Ha, iki tane de burada var.
Haydi.
Yapmayın ya.
Armorum olmadığı için abi direkt gidiyorum ben.
Direkt kaldırdım abi. Ha burada. Burada.
Ananı avradını.
Acele etmeyin beyler.
Tam düşürdüm onu. Gel abi.
Abi salın.
Düşmek üzere hadi.
Abi ben
Helal be size. Bir kişi kaldı. Lan Doruk abiye kaldı lan.
Neyse tamam.
yetişmeye çalıştım.
Sıkıntı yok. Alırsınız.
Bir kişi kalmış Güran abi.
Okey abi.
Abi 5 diyor dibimde.
A5 diyor dibim.
Silo.
Ya da bu ev. Kulübe de olabilir.
Kulübede. Kulübede.
Kulübe içine girilmiyor abi.
Hayır abi kulübe değil.
Lan silonun üstünde mi bu? Silonun üstünde.
Evet.
Silonun üstünde abi.
Tamam abi, o merkezi orası değil ki çemberin. Ayarlayın merkezini öyle.
Gördüm. Şunun üzerinde.
Abi loot'a bakın. Bomba var mı şu evin?
Ya hayır, kapanıyor safe, adam mecbur atlayacak.
He tamam pardon.
Aa, Kaan çatıya çıktı.
Oo mantıklı. Mantıklı.
Armor yok. Geçmiş olsun.
Elinize sağlık.
<laughs> Süperdi ya. Acayip keyifli.
Aynen güzeldi, elinize sağlık.
Ya nasıl bir silah aldıysam adam öldürmüyor ya ama.
Ne o?
Ne bileyim anlamadım.
M4 de o sendeki. Bu şey. Demeci az olan namlusu mu var artık, o bir şey var.
Abi çok güzel takım oyunuydu ya.
Aynen. Ben orijinle mal ettim ama pencereden zıplıyorum, tak tak biri düşüyor. Zıplıyorum biri düşüyor.
M13 nasıl abi ama lazer değil mi?
Allah vallahi iyiydi ya. Boşaltıyor adamı.
Onu benim dediğim gibi kas da daha son namlusu yok. O en büyük etken o. Tepme bayağı sıfırlanıyor yani. Zaten hayvan gibi X veriyor şeyde.